Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Mi Teknoloji hissemizle beraberiz. Burada dün okumadığımız bir şey varmış arkadaşlar. Yani dün dediğim e, haber varmış arkadaşlar. M İ Teknoloji tam otomatik ilaç etiketleme sisteminin Türkiye'de üretimi için yatırım yapma kararı aldı. E, bu Matrix'ten gelen bir veri. E, daha önce şurada on dört Şubat'ta gelen bir e, bedelle imzalanan e, hastaneyle alakalı bir iş anlaşması vardı arkadaşlar ve özel durum açıklamasında şöyle ekranları getireyim, okursunuz. Yani şirkette güzel olaylar olmuş fakat e, biz bunları video konusu haline getirmediğimiz için kusura bakmayın, yorumlarda birkaç arkadaş söylemiş. Ya tabii ki de buradaki yükselmesinin sebebi de üç aşağı beş yukarı onlarla beraberdir arkadaşlar. Yani zaten bugün de tavan kapattı. Artık şöyle eski seviyesine bakarsam e, önemli bir yorum yapalım. altmış altı elli geçilmiş. Artık burada hedef olarak altmış dokuz doksan beş direnci gözüküyor arkadaşlar. Ha, buralarda artık bir oyalanma sürecine girebilir. altmış dokuz doksan beş. Ya ki burayı da kırarsa zaten artık kendine yeni bir trend e, çizer ve e, farklı yerlere doğru yön alır diyebiliriz. Zaten al sinyal indikatörü şuradaki geri çekilmesinden sonra e, tekrar gelmiş. E, burada birazcık izin vermiş, trend çizgisine gelmedi. Sonra tekrardan yoluna devam etmiş iki tavanla beraber. E, hareketli ortalamalarda bir sıkıntı yok. E, tamamen şöyle yirmi dokuz Ocak'tan sonra rally yapmaya devam etmiş. Çünkü hareketli ortalamalarda iki yüz günlük hareketli ortalama kırılıp e, yoluna devam etmiş arkadaşlar. E, destek olarak nereler düşünülebilir diyorsanız altmış seksen beş ve altmış nokta on bizim için şu anlık indikatörün çizdiği e, destek hattı gözüküyor. Şimdilik hoşça kalın.